Merhabalar, ben operatör doktor Ferhat İlen, kulak burun boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlerle göz çevresi operasyonları hakkında konuşacağız. Yer çekimine yenik düşen dokularımız, genetik etkenler, sigara kullanımı, güneş ışığına maruz kalmak, yaşam şartları, stres gibi faktörler hem yaşlanma sürecimizi hızlandırır hem de göz çevresi dediğimiz dokularda sarkmalara neden olabilmektedir. Yaşlanma belirtileri, sarkmaları tedavi etmek için uyguladığımız operasyonlardan biri de blefaroplasti operasyonudur. Göz kapağı operasyonu olarak bilinir. Üst ve alt göz kapağı operasyonu olmak üzere ikiye ayrılır. Üst göz kapağında fazla cildin ve bazen de fıtıklaşan yağların çıkarılması şeklinde gerçekleştirilen bir operasyondur. Alt ve üst göz kapağı operasyonlarında hem üst göz kapağında sarkmış, bazen görmeyi engelleyebilecek cilt fazlalığını çıkardıktan ve gerekliyse fıtıklaşmaları çıkardıktan sonra bu bölgede küçük bir dikişimiz olmakta. Alt göz kapağında da aynı şekilde. Bu dikişleri biz operasyondan bir hafta sonra alıyoruz. Hastalarımız sosyal yaşantılarına ortalama 2 gün sonra güneş gözlüğü takarak devam edebilirler. Operasyon sonrasında hafif göz çevresinde şişlik ve morluklar meydana gelebilir. Bunlar ortalama bir hafta içerisinde geçecektir. Ameliyatın genel sonucunun ortaya çıkması ise ortalama bir ayı bulacaktır. Bu operasyonu sadece üst göz kapağını yaparsak lokal anestezi şartlarında ortalama 45 dakikada gerçekleştirebiliyoruz. Alt göz kapağını da ameliyata eklersek ortalama 1,5-2 saatlik bir operasyon olmakta ve genellikle alt göz kapağı da daha ise genel anesteziyi tercih ediyoruz. Bu operasyonlarla birlikte kaş kaldırma, göz çevresinde germe yapma gibi operasyonlar kombine olabilir. Temiz ve planlı bir cerrahi tercih edildiğinde ameliyat sonrası yaşanabilecek sıkıntılar minimuma inmektedir. Bahsettiğimiz operasyonlardaki temel amacımız daha genç görünen, daha canlı bakışlar elde etmektir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.